İşte tüm bu kapıların, pencerelerin ardında beklediğimiz tek şey mutlu olmak. Yepyeni evler, yepyeni konutlar, yepyeni projeler, yepyeni eşyalarla beklediğimiz tek şey bu. İşte biz de bu programda bunun formülünü vermeye çalışıyoruz. Kahveleriniz hazırsa başlıyoruz. Gayrimenkul sektörünün durumunu ve önümüzdeki dönemdeki hedeflerini bugün GYODER İcra Kurulu üyesi Haluk Sur'la görüşeceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
iki bin on altı yılı hedeflerinden başlayalım dilerseniz. Gayrimenkul sektörünü bu yıl iki bin on beş yılını rekorlarla kapatıyor gibi göründü. iki bin on altıda yeni rekorlar mı var hedefte?
Gayrimenkul sektörü aslında iki bin on üçten bu yana özellikle konut sektöründe geçmiş yıllar içinde görünmeyen derecede büyük rekorlara imza atarak geldi. üç yılın ortalaması bir milyon iki yüz bin adet konut satışı gerçekleşti Türkiye'de. iki bin on altı ve iki bin on altıdan sonra gelen yıllarda da hem ekonominin genelinde, makroekonomi genelinde hem inşaat ve gayrimenkul sektöründe ufkun çok açık olduğuna yürekten inanıyoruz ve bunun sinyalleri de var. Sadece inançla da kalmıyor.
Ee, içeriden devam edecek olursak aslında e, birçok da dev proje hayata geçiyor. Bunlar da gayrimenkul sektörünü çok etkiliyor, öyle değil mi?
E, Şimdi dönüp baktığımızda gayrimenkul sektörünün temel kriterleri nedir diye baktığımızda bir defa Türkiye'de geçtiğimiz son on on iki sene içinde büyüyen bir orta sınıf var ve orta sınıfın alım gücü yükseldikçe ve bunun e, kredi mekanizmasıyla finansman e, paketleriyle desteklenmesiyle birlikte e, önemli bir alım gücü kabiliyetine eriştiğini görüyoruz ve e, işte konut finansman yasası mesela böyle bir yasaydı. O günden bugüne elli milyar dolarlık bir e, sisteme taze kan pompalandı ve e, bu da konut sektörüne olumlu yansıdı. Kamuoyunda mortgage dediğimiz e, uygulama üzerinden konuşuyorum. Unutmayalım ki yüzde altmış altmış beşi otuz beş yaşın altında olan bir ülkeden bahsediyoruz. Kırsal kesimden kentlere doğru neredeyse toplumun yüzde sekiz ila onuna denk gelecek. Yani sekiz ila on milyon insanı etkileyecek bir nüfus hareketi olacak. E bunlar da bir talep doğuracak. E, kentsel dönüşüm başlı başına büyük bir e, hem bir e, proje hem Dev bir proje hem de bir e, başarılması zorunlu olan, elzem olan bir uğraşı. Neden? Çünkü deprem ülkemizin bir gerçeği. Topraklarımızın yüzde seksen beş doksanı deprem tehdidi altında. Bunun da yarısı birinci derece deprem bölgesi. Hal böyle olunca yirmi milyona ulaşmış bir konut stoğumuz var ve bunun yedi milyonunun yıkılıp yapılması, yeniden kentsel dönüşüm projeleri kapsamında ele alınması öngörülüyor ki bir de mütekabiliyet sonrası giderek artmakta olan bir dış alım da var. Ee, geçen sene yirmi üç bin lira varan bir dış e, ülkelerden gelen e, bireysel yatırımcıların, gayrimenkul yatırımcıların ülkemizde konut aldıklarına şahit oluyoruz. Bunların bütün faktörleri üst üste koyduğumuzda tabii ki e, hem gayrimenkul sektörünün hem konut sektörünün büyümesi kaçınılmaz. Aslında Türkiye geçtiğimiz on seneye dönüp baktığımızda birçok şeyi de fevkalade güzel başardı. altı milyondan fazla güvenilir bir konut üretimi yaptı ve konut stoğunu hem gençleştirdi hem iyileştirdi bir anlamda. on milyon metrekareyi aşan e, alışveriş merkezi alanına denk gelecek şekilde projeler geliştirdi. Ticari gayrimenkuller geliştirdi. beş milyon metrekareden fazla takriben ağırlığı İstanbul olmak üzere Türkiye'nin muhtelif kentlerinde e, daha modern A sınıfı ofis alanları ve ofis binaları gerçekleştirdi. Hem İstanbul'da hem Türkiye'nin başka kentlerinde yüzlerce yeni nesil oteller devreye girdi ve tüm bunların hepsi hem şehirlerin, kentlerin görüntüsünü, silüetini değiştirdi, hem oralara hayatiyet ve ekonomik canlılık getirdi, hem de e, değer skalasını yukarı doğru çekti. Bütün bunların hepsi tabii önemli. İnşaat sektöründe yapılan çok önemli projeler algıyı çok başka bir tarafa çekti. Özellikle kentlerde, büyük kentlerde İstanbul yine ağırlıklı olmak üzere yürütülen ulaşım projeleri, metro projeleri veya tüp geçit projesi, köprü projeleri ya da havaalanları, ülkenin yirmi beş yirmi altı tane olan havaalanı şimdilerde neredeyse sayısı altmışlara dayandı. elli sekiz elli dokuz en son hatırladığım rakam. Birçok kente artık hava taşımacılığı ulaşmak mevzu bahis oldu. Hızlı trenler bir zamanlar hayaldi. İstanbul'la Ankara arasında hızlı tren neredeyse benim gençliğim boyunca otuz sene boyunca tartışıldı ama artık hayal olmaktan çıktı. İşte var ve sadece İstanbul Ankara arasında değil, Türkiye'nin başka kentlerinde de var. Bütün bu altyapı ve ulaşım projeleri tabii Türkiye'nin imajını başka bir ölçeğe çekti. İşte şu anda İstanbul'da yapılmakta olan yeni üçüncü Havalimanı e, hakeza son derece önemli dünya çapında bir proje. E, hangisi zaten değil ki, işte Avrasya Tüneli mi desek, Marmaray mı desek, üçüncü Boğaz Köprüsü mü ya da İstanbul-İzmit Otobanı e, ve e, İzmit Körfez geçişi, bunların tamamı fevkalade önemli projeler. E, ve bu tabii yaşam standartını yukarı çektikçe, özellikle metropol kentlerdeki ulaşım sıkıntısı aşıldıkça ve bu Türkiye'deki yaşam standartının yukarı çıkış, çıkışı yetmişten fazla ülke vatandaşının da Türkiye'de yatırım yapmasının önünü açtı. Sadece kurumsal bazda yatırımcılar değil, bireysel bazda yatırımcılar da geldi.
E, ve geçtiğimiz on yıllık, takriben on yıllık dönemde yüz elli milyar dolara yakın doğrudan dış yatırım sermayesini çeken Türkiye'nin bu çektiği rakam içinde gayrimenkul sektörünün payı kırk kırk beş milyar dolarlara çıktı ve artık konut bir ihracat emtiyası mıdır, ihracat konusu mudur diye konuşulur hale geldi. Neden? Çünkü iki bin on üç senesinde yaklaşık üç üç buçuk milyar dolar olan dış e, bireysel gayrimenkul alımı Türkiye'den e, yapılan satış ve sayı olarak da takriben on on iki binler civarında olan sayı iki bin on dört sonunda dört buçuk milyar dolara yaklaştı ve rakamsal olarak on yedi on sekiz binlere ulaşmıştı. iki bin on beş rakamı açıklamamakla beraber beş milyar doların üzerinde olduğunu öngörüyoruz ve sayı yirmi üç bine dayandı.
Son dönemlerde e, gayrimenkul yatırım finansmanı üzerine de hükümetin çalışmaları olduğunu duyuyoruz. Bununla ilgili e, önerilerinizi ilettiniz mi ya da önerileriniz olabilir mi çeşitlendirmek açısından?
Aslında e, belki biraz ondan da bahsetmek lazım. Türkiye'de geçtiğimiz e, yaklaşık on beş sene içinde birbirinden önemli çok e, büyük adımlar atıldı. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarının kurulması ve birer birer e, sermaye piyasaları üzerinden e, Türk gayrimenkul piyasasına girişleri bir milattı. Değişimin, dönüşüm başlangıcıydı. Neden? Türkiye'de inşaat sektörünün gölgesinde kalmış bir gayrimenkul sektörü vardı. Fakat gayrimenkul sektörünün başlı başına ayrı bir sektör olduğunun altını çizmek lazım. Kendine ait terminolojisi olan, kendine ait dili olan, lisanı olan, uluslararası e, kabul görmüş standartları olan bir sektör. E, bunun inşaat sektörünün gölgesinden çıkması gerekiyordu. Yani, e, uzun yıllar öncesinde, özellikle iki bin öncesi ve iki binin başlarında biz yurt dışına gidip gayrimenkul sektörümüz ya da inşaat sektörümüz çok karlı dediğimizde mukayese edecek ortak dilimiz yoktu. Data ve istatistik eksiğimiz vardı. Şimdi giderek bunlar kapanıyor. iki bin on iki senesi Mayıs ya da Haziran aylarında mütekabiliyet yasasının devreye girmesiyle artık belli bir istikrara, dengeye kavuşması neticesinde ortaya çıkan ve dış yatırımcıyı Türkiye'ye cezbeden yasanın e, yürürlükte, yürürlüğe alınması. E, bununla beraber yine e, özellikle gayrimenkul finansman açısından e, sukuk, gayrimenkul sertifikaları, şimdilerde gayrimenkul yatırım fonları, gayrimenkul portföy yönetim şirketleri üzerinden gayrimenkul yatırım fonlarının tesis edilmesinin önünün açılması, bu konuda yapılan düzenleme ve çalışmalar, tabii kentsel dönüşüm yasası, buna bağlı olarak iki B yasası gibi birçok yasanın devreye girmesi, aslında tüm bunlar bir sektörün Türkiye'de hem kuruluşu hem olgunlaşması hem de uluslararası rekabete ve standartlara uyum sağlayan e, ve bu noktada e, adım atmasının önünü açan, imkan veren uygulamalardı. Bunların hepsi için müteşekkiriz gerçekten ve e, eğer Türkiye tüm bunlar yaşanırken geçtiğimiz on sene içinde az önce arz ettiğim sayıda konutları, metrekare alışveriş merkezlerini ya da otelleri ya da ofis binalarını yapabildiyse bunlara sahip olan artık uluslararası tecrübeyi ve standartları kabullenmiş, öğrenmiş ve bu dili kullanan giderek artan beyaz yakalısı ya da profesyonel hizmet veren elemanların ortaya çıktığı ve dünyayı tanıdığı ve bugünden sonra daha çok e, sahip olduğu zemine sağlam basarak buradan öteye yürüyebilecek bir platformda kendini hazırladı. Dolayısıyla diyoruz ki eğer bütün bunlar yokken ya da birer birer yürüdüğümüz yolun taşları döşenirken hem taşları döşeyip hem de üzerine yürümeye gayret ederken bunlar başarılıysa şimdi artık önümüzde uzun açık bir otoban var. Bundan sonra neler yapabilir Türkiye? Çok şey yapabilir ve önü açık diye inanıyorum.
Şimdi aslında yurt dışında birçok yerde e, Türkiye'nin gayrimenkul sektörünü de anlatıyorsunuz. E, bundan sonraki süreçte hangi pazarlarda daha etkili olabilir e, Türkiye'nin gayrimenkul sektörü? Nerelere daha fazla aktarmak, anlatmak gerekir Türkiye'yi? Ve e, hangi bölgelerimiz aslında daha çok öne çıkıyor e, gelişimine baktığımız zaman?
E, Türkiye'deki dış yatırımcılar açısından konuya baktığımızda ilk dönem yatırımcıları daha kurumsal yatırımcılar ve batı kökenli yatırımcılardı ya da yatırım fonlarıydı. E, ama son dönemdeki yatırımcılara baktığımızda daha çok bireysel bazda ve e, dünyanın neredeyse her yerinden. Yani size diyemem ki sadece Orta Doğu ülkelerinden. Evet, belki bugün itibariyle başı Suudi Arabistan ya da Kuveyt ya da Irak gibi ülkeler çekiyor ama dönüp baktığınızda hala her sene neredeyse muntazam bir şekilde bine yakın Alman vatandaşı ya da sekiz yüzler civarında İngiliz vatandaşı da Türkiye'de gayrimenkul edindiğini görüyorsunuz. Ee, her milletin de farklı tercihleri var. İlk dönemde Orta Doğu kökenli bireysel yatırımcılar açısından Bursa Yalova vazgeçilmez bölgeydi. Hala öyle, çok gözde bölgelerden. Tabii İstanbul'da başta olmak üzere. Ama şimdilerde bakıyorsunuz ki Doğu Karadeniz'de Trabzon, Rize ve son zamanlarda Ordu'ya doğru gelen, Ordu ve Giresun'u içine alan, Karadeniz sahil şeridini içine alan bir yatırımcı kitlesi e, orada ortaya çıkmaya başladı ve giderek de artan bir sayıyla. E, İngilizler ya da Baltık ülkesi vatandaşlarına baktığınızda onların tercihleri Ege sahilleri, Muğla, Aydın, e, Almanlar açısından Antalya, İstanbul e, tabii yıldız şehir, bu anlamda çok dikkat çeken, her gelenin öncelikle adım atmak istediği ya da bir şey yapmak istediği kent.
Ama Türkiye'de İstanbul'dan ibaret değil. İstanbul çok önemli, çok büyük nüfus olarak, ekonomik güç olarak Türkiye gayri safi milli hasılasından aldığı pay yüzde yirmi beşlerde ve toplanan vergi buradan yüzde kırklar nispetinde toplanan bütün vergi gelirleri içinde devletin. Böyle baktığınızda önemli ama İstanbul aslında küçük bir kent. Yani yüz ölçümü itibariyle de Türkiye'nin en küçük kentlerinden bir tanesi. Dolayısıyla çok da fazla İstanbul'u nüfus artışında da boğmamak lazım ama şimdi dönüp baktığımızda İzmir'in giderek yükselen bir yıldız olduğunu görüyoruz. Bursa hakeza öyle, Ankara öyle. Güney şehirlerinde Antalya, Mersin, Muğla e, giderek daha çok ilgi çekiyor. Kurumsal dış gayrimenkul yatırımcısı açısından artık Türkiye'nin her yeri yatırım yapılabilir alan. Bazı e, yatırım fonlarının Trabzon'a, Kayseri'ye, Antep'e, Gaziantep'e e, benzer şehirlere gittiklerine şahit oluyoruz. Daha da gidilecek. Daha da e, oralardaki imkanlardan, fırsatlardan yararlanma yönüne gidecekler. E, dolayısıyla bu anlamda Türkiye'nin neresi ilgi çekiyor derseniz kısa cevabı her yeri diyeceğim pratik olarak. Eğer biz doğru adımlar atarsak ve bunların arkasında sağlam durup azmederek, yılmadan çalışmaya devam edersek bize kendi başarı hikayemizi yazar ve millete gösteririz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.